İşiniz gücünüz oturmak yani. Başka bir şey yok.
Oturmak başka hiçbir şey yok. Can sıktı yani. Vakit öldürme.
O zaman canınız çok sıkılır ya sizin.
Vakit öldürme ya, başka hiçbir şey yok.
Tam tersi abi, çok güzel geçiyor.
Alıştın mıydı ne olacak?
Geçmez ki vakit.
Öyle la.
Gidersin topunu oynarsın.
Bildiğin gibi değil. Aşırı çabuk geçiyor yani. Akşamından uykum
Ama arkadaş ortamı da var ya gerçekten.
Önemli olan o zaten abi.
gerçek.
Dursun çöpten bir çatal yapalım.
Devrecilik pek yok değil mi?
Yok, burada devrecilik yok abi.
Yok mu devrecik?
Yok.
Aslında olsa erkek. Da o da zor ya, onu yürütmek çok zor.
Burada sıracılık var abi işte. Kim üst devre olduysa o hiçbir iş yapmıyor.
O da iyi bak.
Kep altı diyorlar işte.
He he, kep altı.
Kep altından üst devre hiçbir iş yapmaz.
Evet.
Nöbetçi nöbet yerinde zaten saat var.
Kepaltı ne?
Efendim?
Kepaltı ne?
Yani bir üst devrenin
Üst devrenin bir altı.
Hmm.
biraz.
Yani tezkerecilerin bir altı.
He, tezkerecilerin bir altı.
Sen şimdi tezkereci misin? Siyah.
Tezkereciyim.
Öyle mi?
Ciddi mi? Geldi mi tezkere?
Sen en üstsün yani.
Aha, en üstü biz kişi.
Ulaşılmak farkındalar.
Anam. Şevket abi ben dedim benim askerliğim bitmez.
Beni geçmeden ben firar ediyordum ha.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs> Var dedim hepsini keseceğim amına gavur. Para göndermiyorlar, mektup atmıyorlar diyor. Ben de o para gelmez ki. Şuna baksana lan. Zaten yok ne ki? Şuna bak.